Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte bil bakalım kim oynayacağız. Anne merhaba.
Merhabalar.
Hadi anne başlayalım mı yavaş yavaş?
Evet, başlayalım. Ben ayarladım. Sen de ayarladın mı oğlum?
Ben de seçiyorum. Hmm. Seçtim.
Başla bakalım.
Sor bakalım.
Peki, kırmızısı var mı?
Hayır yok.
Sen sor bakalım bana.
Yeşil mi?
Azıcık yeşili var.
Tamam. O zaman azıcık yeşil olanları mı kapatacağım?
Bir daha sor bana.
Neyse onu geçelim. Yeşil mi?
Yaprakları yeşil.
Ee, o zaman mısır mı?
Evet.
Evet işte bu.
Bakın.
Bakın arkadaşlar annem kaybetti. <laughs> Ben de hamburgeri ben de hamburgeri seçmiştim.
Tebrik ediyorum. Hamburger miydi?
Evet, altı numara.
Hadi bir, bir kere daha oynayalım.
Tamam. Evet şimdi arkadaşlar arabaları seçtik. Ee, sizi sizi oyalamayalım diye e, videoyu kestik. Hadi bakalım anne seç.
Tamam, seçtim.
Ben de seçiyorum. Seçtim. Tamam. Ben sorayım.
Hadi bir bakalım.
Tamam. Çünkü bu arada arkadaşlar bu, bu oyunda ilk bilen ilk önce o soruyu sorar.
Evet, o yüzden oğlum bildiği için oğlum soruyor.
Yeşil mi?
Hayır.
O zaman yeşilleri kapatalım. Dur, bakın arkadaşlar. Evet ben kapattım, sor.
Pembe mi?
Hayır bir kere burada pembe bir şey yok.
O mor gibi olanları pembe diyorum ama.
Kırmızı olan gibileri mi?
Hayır, pembe. Deniz yıldızı var ya.
Deniz yıl. Hayır anne.
Onları.
Arabaları takacaktın.
Arabaları mı?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar annem yanlış kağıdı takmış. Ben de diyorum ki niye, or niye orada mor gibi şeyler var diyor. Ya Allah'ım yarabbim arabaları seçtik diyorum.
Ben de deniz hayvanlarını takmışım.
Evet annemin şapşallığı.
Tekrar yeniden başlıyoruz. Hadi sor bakalım, bil bakalım Rüzgar.
Tamam soruyorum. Kırmızı mı?
Ya evet.
<laughs> O zaman kırmızılardan bir tanesi. Kırmızılardan bir tanesi. Oo.
Rüzgar Yenca'ya benziyor bu oyun.
Uy, vallahi. Beş numara mı?
Hayır, ben soruyorum.
Ha.
Sarı mı?
Hayır. <laughs> Vallahi.
Rüzgar bu oyunda çok güzel oynuyor. Çok iyi.
Dokuz numara mı?
Ya evet.
Yes!
Bisikletli göstereyim mi?
Kazandık. Evet, ben de altı numarayı seçtim. Mavi motosiklet.
Ben de bisikleti seçmiştim. Şu an görünüyor mu elinde?
Evet. <laughs> Bakın ben de bunu seçtim arkadaşlar. Şimdi arkadakilerini seçiyorum arkadaşlar. Bekleyin. Pokus pokus avra kadavra pokus. Evet arkadaşlar, bir anda değişti. Şimdi neyi seçelim arkadaşlar? Gelin gelin. Önce bunu seçelim. Tamam. Sor. Ay ben soracağım ilk bildiğim için. Yeşil mi? Ay pardon. Öbür kere burada yeşil bir şey yok. Mavi mi?
Hayır anneciğim, mavi değil.
O zaman mavileri kapatalım. Sor.
Sarı mı?
Hayır.
Sor anneciğim.
Turuncu mu?
Hayır.
O zaman turuncuları kapatalım.
Peki ben sana sorayım Rüzgar.
Sor.
Turuncuları kapattın mı anneciğim?
Evet.
Turuncu mu?
Hayır. Hmm, mavi mi? Mavi mi?
Hayır anneciğim, mavi de değil.
E ben de mavi seçenek dur, dur. Mor mu? Mor gibi olanlar.
Evet.
E, yandın o zaman. O zaman bitti.
Sen hepsini kapatacaksın, bir morların açık kalacak değil mi anne?
Evet. Evet. on bir numara mı?
Değil anneciğim.
Tamam geç.
Kırmızı mı?
Evet. on üç numara.
Hayır.
Ay iki numara o zaman. Ay.
on üç numara, evet.
on üç numara evet.
Bakın şimdi şöyle bir şey göstereceğim.
Dın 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 dın. Nerede on üç numara? on üç.
Deniz yıldızıydı.
Deniz yıldızı evet. Ah kafam. Düştüm. Evet arkadaşlar. Hadi bir tur daha oynayalım.
Hadi bir tur daha hayvanlar oynayalım.
Şimdi başka bir yiyecekleri seçelim bu sefer de.
Yiyecek yeşilleri mi anneciğim?
Evet.
Al bakalım.
Kayıttayız bu arada.
Kayıtta mıyız? Yardımcı ol.
Arkadaşlar bu arada e, size yapılışını göstermek için durdurmuyorum. Bakın. Bunu böyle yaptınız ya. Aynı çerçeveye böyle sokuyorsunuz. Sonra da böyle bakın. Böyle yapıyorsunuz.
Sonra bunu ters çeviriyorsunuz.
Ben yardım edeyim çünkü Rüzgar kayıtta.
Ters çeviriyorsunuz böyle. Ben tek elimle yapamadığım için durun bekleyin.
Sen istersen kayıt al anneciğim, ben yardımcı olayım.
Kayıttayız zaten anne. Dur.
Ha, öyle mi?
Kayıttayız.
Yeşili mi takıyoruz Rüzgar?
Evet, yeşil olanları.
Meyveler değil mi anneciğim?
Evet.
Yiyecekler.
Evet. Arkadaşlar durun. Bekleyin. Tamam. Seçtim. Ben seç. Ben e, kartları açıyorum. Tamam, açtık. Ben seçiyorum.
Ben seçtim.
Ben de seçtim. Ben de seçtim. Ben de seçtim.
Sor bakalım.
Yeşil mi?
Hayır.
O zaman yeşilleri kapatalım.
Sarı mı?
Hayır. Ay, bir tık daha ilerleseydim sarı olacaktı.
Buyurun.
Turuncu mu?
Evet.
Ha ha ha, o zaman anne.
Rüzgar bu oyunu çok güzel oynuyor.
on beş numara mı?
Evet, portakallı bakın.
Yes! Bakın arkadaşlar, annem portakalı seçmiş. Ama dur, ben da kartları kapatmadım.
Bir posta daha bunu oynayalım.
Allah.
Çünkü bizim okul saatimiz geliyor. Karnımızı doyurup okula gideceğiz değil mi Rüzgar?
Evet.
Bugün on Kasım. Rüzgar on Kasım tişörtünü giyecek. Atatürk baskılı.
Onu mu giyeceğim? Benim haberim yok.
Evet, onu giyeceksin anneciğim. Öğretmenin gece sen uyuyunca yazmış. Ben Ege'nin annesini aldırdım.
Hmm.
Okulun önünde şimdi gideceğim. Ben onu sana giydireceğim, tamam mı?
Dın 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 dın. Bak, seçtim. <laughs> Seç. Seçtim.
Ben de seçtim.
Hadi anne sor. Hayır.
Ben senden bekliyorum.
Tamam. Hmm. Sarı mı?
Hayır, sarı değil.
O zaman sarıları kapatalım.
Peki ben sana sorayım.
Hı.
Sen bana mı sarıyı soracaksın?
Evet, sarı mı?
Hayır.
Ben de sarılarımı kapattım.
Güzel. İkimiz de dört kapı, beş kapı kapatmış olduk.
Evet.
Peki turuncu mu?
Hayır anneciğim.
O zaman turuncuları kapatalım. Sor.
Yeşil mi?
Hayır. O bir Allah'tan iki numarayı brokoliyi seçmemişim. Hmm, peki. Kahverengi mi?
Hayır, hiç kahvesi yok.
O zaman kahverengiyi kapatalım. Ekim. Ee, böyle koyu koyu şey mi? Bir numara ekmek mi?
Hayır.
O zaman bunu kapatayım.
Beş dakika telefonuma bakabilir miyim?
Tamam.
Başlat.
Evet şimdi sen sor bakalım.
Kahverengisi var mı?
İyi var.
Peki on numara mı?
Evet.
Aa, ilk defa bir oyunda bildim. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Benimki de buydu.
Neydi? Çilek miydi?
Evet, çilekti.
Ya hiç kırmızı demeye aklıma gelmemişti ya.
Hiç aklımıza gel. Ama bugüne kadar Rüzgar'la iki üç gündür bu oyunu oynuyoruz.
Ama şurasında kahverengi var en altında. Çikolataya boyanmış.
Ama anneciğim çilek genel olarak kırmızı bir renktir. Muz genel olarak sarı bir renktir. Mısır genel olarak sarıdır. Anlaştık mı? Peki bir şey soracağım.
Anlaştık.
Biz bu oyunu Rüzgar'la birkaç gündür oynuyoruz.
Evet.
İlk defa bir oyun aldım. Ve bunu zafer olarak kutlayalım.
Yok ya, sen her maçta bizi dün akşam yeniyordu.
Babanla yendik. Tek hiç yenemedim sizi.
Hayır anne, biz babamla ikimizdik. Sen nasıl bizi çatır çatır yendin?
Ben tekken yendim mi siz? Oyun aldım mı hiç? Ben ilk defa şu an başa baş kazandım.
Aynen doğru ya. Şimdi neyi seçelim? Arkasındaki... Aa, neyi?
Şimdi neyi seçelim biliyor musun? Bu oyunu bir kere daha oynayalım. Sonra biz okulumuza hazırlanacağız. Yemeğimizi falan yiyeceğiz.
Anne ya şu, şunu seçelim. Deniz hayvanlarını.
Deniz hayvanlarını mı? Hadi bir kere daha deniz hayvanları mı?
Evet.
Arabalar mı?
Ee, arabalar ya.
Evet, biz bir kere daha arabalar oynayalım. Ver anneciğim.
Bence de. Hop. Sana kendininkini hazırla.
Yardım edeyim mi sana?
Yok, gerek yok.
Peki.
Evet. Seçtik arkadaşlar. Bekle, ben kartlarımı açıyorum.
Rüzgar öğretmenin verdiği karttan oyuncak aldı, alacağım dedin mi öğretmenim?
Ne? Evet, bu küpleri alacağız anne. Onun video videosunu çekeceğiz.
Tamam da öğretmene dedim mi ben bu buz küplerini alacağım diye?
Dedi.
Öğretmen ne dedi?
Gösterdim bile.
Ne dedi öğretmen?
Unuttum ya ne dediğini. Neyse.
Eğer getirecekse parasını vereceğim annem de o yüzden dedim.
Parasını vermelisin bugün bence. Çünkü bugün e, seçmelerin son günü.
Tabii.
Birileri unuttuğu için son şans vermiş. Neyse sen seç. Ben seçtim. Şöyle. Seçtim ben.
Ben de seçtim anneciğim.
Söyle bakalım.
Sarı mı?
Evet.
Oha!
Evet. Ay. Çok bir... Beyaz mı?
Hayır.
Ay titreyelim biraz. Hı?
Benim genel olarak sevmediğim renk.
Hmm. Kırmızı o zaman.
Evet. <laughs> Annesini çok iyi tanıyor. <laughs> Annen en çok hangi rengi seviyor Rüzgar?
Gri.
Evet, ben griciyim.
Annem beni iki bin on dört yılında doğurdu mesela.
Evet.
Ağustos yılında yani.
Ağustos ayında.
Ağustos ayında işte. iki bin on dörtte doğurdu. on bir numara mı?
Evet. <laughs> Bak.
Yes! Yenilerek videomuzu bitiriyoruz anne. Anne sen de çok iyi oynadın bu arada.
Teşekkür ederim. Oğlumla oyun oynamak çok güzeldi.
Hı.
Oğlumu çok seviyorum. Ona çok aşığım. Öpüyorum anneciğim. Tekrar bir oyunda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, tekrar bu oyunu akşam size bir daha atarım.
Bu sefer babamızla birlikte oynayıp çekelim, olur mu?
Evet, görüşürüz bir sonraki videomuzda. İzlemeyi unutmayın, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.